İsrail'in Gazze'ye saldırıları, Rusya-Ukrayna savaşı, iklim krizi. Münih'te 60.sı düzenlenen güvenlik konferansının gündemi yoğun. Türkiye'yi temsil eden Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Milli İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın da konferans kapsamında ikili görüşmeler yapıyor.
60. Münih Güvenlik Konferansı'nda güncel konular, küresel ve bölgesel krizler ele alınıyor. Konferansa 50'den fazla devlet başkanı ve 100'ü aşkın bakan katılıyor. Dışişleri Bakanı Fidan, konferans kapsamında ikili görüşmelerini sürdürüyor. Hakan Fidan, Karadağ Cumhurbaşkanı Jakov Milatović ve Karadağ, Kosova ile İzlandalı meslektaşlarıyla bir araya geldi. Görüşmelerde ikili siyasi ve ekonomik ilişkilerle Ukrayna ele alındı. Karadağ ve Kosovalı yetkililerle görüşmelerde Ukrayna'daki durumun Balkanlara etkileri tartışıldı. İzlanda'nın uluslararası platformdaki politikalarında Filistin lehine yaşanan değişimden duyulan memnuniyet ele alındı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Kosova Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri ile Diaspora Bakanı Donika Gervella Sivars görüşmesinde ayrıca iki ülke arasında gerçekleştirilmesi planlanan üst düzey ziyaretler ele alındı. Kosova'daki FETÖ yapılanmasıyla mücadele konusunda işbirliğinin sürmesi gerektiği ifade edildi. Konferans kapsamında Münih'te bulunan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki barış süreci ele alındı. Aliyev, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile de bir araya geldi.
Thank you. Thank you.